Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bed Wars'tayız ve yanımda Onur yok. Aslında arkadaşlar Onur var ama bilgisayarı kastığı için e, şu an lobiye gelemedim. Şu an aga ve dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar e, şimdi Onur'un da sesi çıksın, inanmayanlar olacak. Onur konuş kanka.
Selamun aleyküm beyler.
Aleykümselam dediğinizi duyar gibiyiz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar.
Giriş yapmayı unuttum ya.
<laughs> E, bugünkü konumuz butterfly click nasıl yapılır ve onu detaylıca anlatmaya çalışacağım. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan, hız kesmeden birinci parta geçelim. Herkese merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birinci parttayız ve yanımda Onur var. Onur ne yapıyorsun kanka?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
Ben deyim. Arkadaşlar bu arada bugün e, butterfly click nasıl yapılır onu göstereceğim. E, güzel bir spoiler da vereyim sizlere. Arkadaşlar yakında e, texture pack'imiz, yani beş yüz abone özel texture pack'imiz çıkıyor. Hatta çıktı ama daha yayınlamadık arkadaşlar, yayınlayacağız. Yani şimdi arkadaşlar bu videoya güzel bir like sayısı gelirse onun da şeyini gösteririm, texture pack klasörümü açıp. Eğer istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Geçen videoya güzel like geldi. Onun için çok çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu atayım.
O tahtayı bana atsana, ben kaplayayım.
Arkadaşlar bu arada e, dün video atamadım. Sebebi ise biraz halsizdim. Gerçekten halsizdim. E, ve sınavım vardı. E, fen sınavım. Ona çalışmak için e, video atamadım. Anlayışla karşılayacağınızı e, biliyorum. O yüzden yani bir şey demeyeceğinizi bildiğim için rahatım şu an. Yani sınavım vardı arkadaşlar. Yani ne bileyim ondan atamadım. Yoksa atardım. Biliyorsunuz beni aksatmam kolay kolay. Önemli bir şey olmadıkça. Ama sınav önemli arkadaşlar. O yüzden e, aksatmak zorunda kaldım bir günlüğüne. Adamlar geldi bu arada.
Tamam.
Şöyle. Tamam, kestik.
G G.
Adam var. Hop arkadaşlar öldürüyorum. Öldürüyorum, öldürüyorum, öldürüyorum. Tamam, kestim. Lan adam öldü, hala öldürüyorum diyorum.
Çaldım ikisini de.
Kafayı yedim ben.
<laughs> Çaldım ikisini de.
Çal boş ver, helal olsun. Helal hoş olsun kardeşime. Arkadaşlar Onur da biliyorsunuz.
Gidelim onları kıralım ya.
Tamam. Egg Wars'un beşinci bölümünde bizlere konuk olmuştu. Yani bayağı uzun zaman oldu. En son Skyblock, son oyuncuda Skyblock çekmişti en son.
O zaman yanındaydım ama. O seriyi de bıraktık zaten. O da gitti.
Aynen Skyblock bıraktık.
Sen de gittin.
Sebebi like ve e, e, izlenme olmaması. Yani çok beklediğim şeyi almadı arkadaşlar.
Kırdım.
Yani buradan da anlıyoruz ki siz P V P'yi çok seviyorsunuz.
Tamam.
Hemen ben yeşile gidelim, bitirelim artık şunları ya arkadaşlar.
Rahatız Arda şu an.
Efendim?
Rahatız.
Aynen biraz daha rahatız. Ee, Onur demek istiyor ki butterfly click'i anlatmaya başla. <laughs>
Evet.
Anlatmaya başlayacağım arkadaşlar.
Ben de şu an butterfly yaparak oynuyorum zaten.
Butterfly çok iyi bir click arkadaşlar. Bakın şu an butterfly yapacağım.
Arkadaşlar kendimi hiç sıkmadan on iki C P S'e kadar gördüm bakın. on üç on dört falan çıkıyor. on üçe kadar çıktı. on dördü çok böyle çok az gördüm. Ben normalde arkadaşlar normal klikle tıklıyorum çünkü yani tamam.
Bitti. Beraber alalım.
Ee, önemli değil arkadaşlar yani bu klik ama e, tabi butterfly click önemli bir şey. Yani hem anlaması da öğrenmesi de kolay bir şey. Niye öğrenmeyelim değil mi arkadaşlar? Şimdi anlatmaya başlıyorum. Arkadaşlar ilk önce butterfly click yapmanız için mouse'unuzun sol tık veya sağ tıkı hangi tıkla tıklayacaksanız o tıkı biraz daha büyük olması gerekiyor normal klasik mouse'lara göre. İki parmağınızı sığdırabilmeniz için. İki parmağınız sığıyorsa yapmaya şimdi anlatmaya başlıyorum. Sığmıyorsa da <clears throat> keyif için izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bakın. İki tane parmağınızı koydunuz değil mi mouse'u şu an? Bitişik duruyorlar. Ee, sırayla bakın, sırayla olması çok önemli. Aynı anda tıklarsanız bir şey fark etmez. Sırayla bir sol tık bir sağ tık. Bir sol tık sağ tık dediğim e, sağ parmağınızla. Yani bir işaret parmağı bir orta parmak. Bir işaret bir orta. Bir işaret bir orta. Onlarla arkadaşlar hızlı hızlı tıkladığınız zaman ben parmak ucuyla tıklıyorum ama o zaman e, biraz daha zor oluyor eğimi alması. E, siz kendi kendiniz yapmanız lazım eğim konusunu. E, işaret parmağınızı orta parmağınızla sıra sıra tıkladığınız zaman otomatikman olacaktır arkadaşlar. Mesela şu an tıklıyorum, bir işaret bir sol. Yani sol dediğim işaret, işaret parmağı. Veya anlatamadım şu an. Bir işaret bir orta parmak. Anladınız arkadaşlar. Ben işaret parmağına sol, e, orta parmağı sağ diyeceğim ona göre. Bak bir sol bir sağ, bir sol bir sağ, bir sol bir sağ. Hızlı yapınca mouse'una acımayın arkadaşlar. E, tıklayabilirsiniz. Kırılmaz mouse'unuz, merak etmeyin. Kaliteli mi bilmiyorum tabi. Ona göre tıklayın da. Yani o kadar rahat söyledim ki. Bakın mesela şu an butterfly. Görüyor musunuz arkadaş? Adam karşılık bile veremiyor yani o kadar. Bayağı iyi bir şey ya.
Görüyorsunuz.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Bu sefer butterfly yapamadım çünkü adam önümdeydi bir anda. E, eğim almayacağım bildiğim için.
Öldün mü?
Kırdım arkadaşlar. Yani butterfly click olmasaydı orada kıramayabilirdim çünkü adama acayip bir rekt attım gördünüz. Bir part olacak arkadaşlar büyük ihtimal bu video çünkü kısa sürecek. Nedeni ise butterfly click kolay anlatılan ve kolay yapılan bir şey. Bir click çeşidi. Bu arada adamlar geliyor. Hemen gidelim şöyle. Karşımızı verelim. Ee, ben sağ tık e, da kullanmıyorum butterfly'ı. Sağ tıkta pek rahat olmuyor. Benim elime tam oturmuyor. Mouse'um uygun aslında butterfly'a. Bakın arkadaşlar şu an rahat yapıyorum, bakın gördünüz mü? Arkadaşlar bunun daha da detaylı, daha derinliklerine inmemi istiyorsanız e, bu videoya güzel bir like sayısı bekliyorum arkadaşlar. Cidden bekliyorum bakın. Lütfen atın arkadaşlar. Artı yirmi beş like bekliyorum. Geçen video otuz küsür like geldi arkadaşlar. Yani bu video niye gelmesin? Bu videonun neyi eksik?
Ve bitirdik.
Yani bak arkalayacak şimdi onu. Hadi butterfly butterfly. Kestim arkadaşlar.
Arkalayamadım. Hadi bakayım.
Butterfly'la kestik Onur'la. Arkadaşlar o zaman e, çok uzatmanın manası yok. Çünkü hatta lobide biraz daha gösterebilirim isterseniz. Arkadaşlar bakın e, şu an mouse'un sol tıkında elim. İki tane parmağım bitişik duruyor. E, ilk önce sol tık, sonra e, işaret parmağı, bir orta parmak, zaten öğrettim. E, işaret parmağı, orta parmak, işaret parmağı, orta parmak. Bunu hızlıca yaptığınız zaman gördüğünüz gibi on C P S'in rahatlıkla üstüne çıkabiliyoruz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi daha derinliklerinde da, da, daha detaylı anlatım istiyorsanız videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Tabii ki de yapmışken bunları da bir de bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ben de Freddy'yim. <laughs> Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın ve dur arkadaşlar, güzel yüzümü görmenizi istiyorum. Nerede bu? Şuradaydı galiba. <laughs> Kafalar çıkar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve bay bay.
Bay bay diyecektik ya. Tamam.